Bu nasıl bir tarif? Sahurda bizi e, nasıl tok tutuyor bütün gün boyunca yediğimizde? E, niye bu, bu tarif? Özellikle niye bu tarif seçildi?
Evet, şimdi bu biraz protein değeri yüksek bir tarif. Pro- yüksek.
Bir, protein değeri yüksek.
Proteinler bizi uzun süre tok tutar. İki, tuz oranı düşük bir tarif. Tuzsuzluğumuzu, yani tuz ihtiyacımızı azaltır. Yanına bir dilim ekmek koyduğumuzda bol bir yeşillikle birlikte bir de rezene çayı ya da ıhlamur koyarsanız akşam sekiz sekiz buçuğa kadar inanılmaz tok gidersiniz. Hiç canınız yemek istemez.
Ben bu söylediklerinizi bu sene deneyeceğim inşallah.
Söz mü?
Evet.
Sonra kontrol edeceğim. Ramazan'ın sonunda geleceğim.
Yok yok söz yazacağım da size.
<laughs> Tamam, bekliyorum.
Ayça hocam bunları bunları yaptım, bunları bunları yapmadım diye yazacağım.
Evet. Şimdi bunun için ne yapalım biliyor musunuz? Bence bu Ramazan'ı bir fırsat haline çevirelim. Bu hiç zor değil. Lütfen gözünüzde büyütmeyin. İftar sofralarınızda bir çeşit ana yemek yapın. Yanına salatanız, yoğurdunuz, çorbanız olsun. Bir gün pide, bir gün pilav, bir gün makarna. Ben de öyle yapıyorum. Ee, bir karbonhidrat kaynağı koyalım.
Bir dakika şimdi ne oldu?
İlk, evet, şimdi birazcık az yağlı dil peyniri koydum.
Çörek otu. Hı.
Ee, birazcık beyaz peynir koydum. Bu iki kişilik tarif yalnız. Üzerine bol e, ince kıyılmış maydanoz ekledim.
Ama çok güzel görünüyor. Yumurtayı da kırdık.
Evet, harika, çok hafif bir tarif. Bu iki kişilik bir tarif dediğim gibi.
Bu iki kişilik.
Ee, hani ikimiz birlikte yarım yarım <laughs> yiyebiliriz bunu.
Yani biraz az geldi hocam bana da.
Şimdi çok gelecek, merak etmeyin.
<laughs>
Pişince o bu ne kadar çokmuş diyeceksiniz.
Peki. Kimler oruç tutamaz?
Evet, orucu kimler tutamayacak? Ee, şimdi çoklu, özellikle diyabet hastaları insülin kullanıyorsa oruç tutmayacaklar. Bakın, e, benim geçen yıllarda şahit olduğum diyabet hastası oruç tutarken insülin yapıyor, hipoglisemiden hayatını kaybetti.
Ay.
İnsülin yapan diyabet hastaları oruç tutamaz. Bunu buradan söyleyebilirim. Çoklu ilaç kullanan diyabet hastaları eğer kan şekerleri iki yüzün üzerinde seyrediyorsa mutlaka doktorlarına danışmaları lazım. Mantarlarımız oldu. Bak, hiç tuz koymadık, yağ koymadık, oldu.
Oldu mu bu? Tamam.
Biraz sert olmasını ben tercih ediyorum. Çok pişmiş sevmiyorum.
Tamam. Peki yine hala yağ koymadık.
Üzerine yağ gerek yok çünkü peynirin içerisindeki kendi yağı var ya, o yeterli olacak. Çünkü yağ bizi susatır. Şimdi ağzını kapatacağız ve sahurumuzdaki mantarlı, peynirli protein bombası bizi çok tok tutacak tarifimiz sizler için geldi bile.